Selamlar arkadaşlar, bugün Dark Roleplay'deyiz. Sunucuya girdim. Sunucu hem mobil hem de P C'den oynayabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Hastanede şu, yani hastaneye baktım da güzel görünüyor. Bu temizlik mesleğindeyim şu an. Şu an mesela yüz metre falan yaptım. Bana on dört dolar falan verdi. Bu meslek böyle. Güvenlik görevlisinin işlevleri nedir acaba? Bakmak istiyorum. Şu an bir işlevi yok P C'nin. İçeriye giriyorum. İnteriörü değişik. Yani alışılmadık bir interiör. Şu an doktor çağırabiliyorum mesela. Güzel bir sistem. Şu ama doktor için hani aktif doktor olmadığı için cinsiyet operasyon. Oy. Abi değişikmiş. Ama hoşuma gitti. Yani diğer sunucularda hiç görmemiştim böyle bir şey. İnteriör güzel, beğendim. Hoşuma gitti. Diğer sistemlere bakalım. Bir de Y'ye basınca envanterinize girebiliyorsunuz. Mesela telefon var. Kullanmıyorum. Telefonda bu şekilde Bitcoin var mesela. Bitcoin alıp satabiliyorsunuz. Mesaj atabiliyorsunuz, S M S atabiliyorsunuz, verginizi ödeyebiliyorsunuz. Telefon rehberi normal bir telefon gibi ama yani biraz özelliği var. Bitcoin'le Bitcoin ve S M S hoşuma gitti. Ee, şimdi diğer sistemlere bir göz atalım. İlk gezeceğim, bakacağım. Bankaya uğrayalım, bir banka nasıl ona bakalım. Bank, banka diyor. Tamam, bankaya geldim. Bankaya girdim. Güvenlik görevlisi oldu dedim. Giremiyoruz. Neyse. Etkileşim yok herhangi. Sanki öyle görünüyor. Herhangi bir etkileşim yok burada. Çıkalım şimdilik. Şu an zaten sunucu yeni açıldı. Diğer sistemlere geçelim. Bu arada aşağıdaki HUD'lar ben beğendim. Hız ve hasar HUD'u çalışıyor. Benzin de çalışıyor şu an. Gördüğünüz üzere. Diğer sistemlere göz atmaya gidiyorum. Sistem bulmaya çalışıyorum ki video çıksın ortaya. Çimentoculuk mesleği de var. Bunu alacağım şimdi. Bakayım burada silahçı falan var mı? Buna göre bakacağım. Burada silahçı eklenmemiş. Devam edelim. Ee, belediye binası çalışıyor. Belediye binası normal belediye binası e, hani güzel. Boş belediye binası, normal belediye binası gibi zaten. Ama yani sistemlerde çalışıyor bak. Orada rahatlıkla gelebilirsiniz. Şu an çok çalışmıyor sanırım. Çöp kovalarını falan eklenmemiş, herhalde ayarlanmamış. Temizlikçi mesleği burada. Diğer mesleğe bakalım. Burası V I P dolabı. A T M normal bir A T M zaten. Taksici çalışıyor. Taksiciye girelim, daha hızlı gider.
Meslek diyelim. Tamam, giriş yaptım. Herhalde taksici mesleği almaya çalışıyor şu an. Taksi yazdım. Aynen. Taksiye işbaşı durumu değil yazıyor burada. İş başına geç dedim. Gayet güzel. Çağrı kabul et. Şu an aktif taksi çağrısı yokmuş. Biri taksi istedi. Hemen taksi kabul yazdım ve nasıl oldu taksi kabul. Komut yok, biz çağrı kabul et dedim. Tamam. Metreye gösteriyor ne kadar yol kalmış. Ee, haritada gösteriyor, şu an oraya gidiyorum. Müşteri almaya gidiyorum şu an. Geldik neredeyse. Lag var birazdan sonra. Geriden geliyor. Nereye kadar? Galeri. Burası mı? Sanırım bende bir ping var ya da sunucuda bir lag var. Grotto'ya gidiyoruz. Grotto'ya gidip geliyorum. Arkamızdan takip edenler var ama şu an bir şey yapmıyor. Doğudan ne yapıyorsun falan filan dedim. Grotto'ya geldik. Biz yani buradan sistem incelemesi yapalım Grotto'da. A T M'ye bakalım. A T M zaten böyle. Faiz hesabı falan varmış. Para çekme dedim. yüz dolarını çektim. Grotto'ya bir girelim bakalım. Boş kovan diyor. Burada mermi sıkıyor sanırım. Al dedim. Boş kovan aldı. Her neyse girelim içeri. Satın al dedim. Araç fiyatlarına bakmak istiyorum. Güzel bir panel karşılıyor bizi. Beğendim. Bir mod var ama bu modu bayağı bir değiştirmişler. Bence çok iyi. Ee, fiyatlar da bu şekilde. Bence uygun. İptal çıktı. Ve diğer sistemlere geçiyoruz. Şöyle bir gişe sistemi var. Gişe sistemine bakmak istiyorum. Gişe nasıl açılıyor acaba? Gişe mi? Aynen. Slash gişe yazıyorsunuz ve gişeye girebiliyorsunuz. Süresi de bayağı iyi. altı saniye güzel bulunmuş. Ee, gişe sistemini de beğendim. Bazı sunucularda bu yok. Bu güzel bir şey. Diğer sistemlere geçelim. Benzinlik sistemine bakmak istiyorum. Bu neymiş? Sahip fatura yanlış yapan yaşamaz bu böyledir. Görmedim yani. Anlamadım bunu. Buraya niye barkod koymuş? Neyse. Nasıl? Benzin nasıl alacağız? Benzin almayacağız.
Önce motoru kalkar. Slash benzin yazıyorum. Aynen benzin doldurmaya başladı. Şu an doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve paramızı aldı. Güzel bir şekilde çalışıyor. Benzinlik sistemi de gayet iyi ve çalışıyor. Şöyle bir map'ler var. Herhalde sanayi oluyor burası sanırım. Ya da özel bir map olabilir. Çimento mesleğine hemen gitmek istiyorum şimdi. Çimento mesleğine geldik. Şimdi işbaşı yapacağız. Buradan. Burasıymış. Çimento yük pardon. Meslek. Çimento mesleğine girdik ve hemen şu çimento aracını alayım. Çimento yük al yazdım ve yük teslim etti. Şimdi yük teslim etmeye gidiyorum. Bu arada çimento aracı hızlı gibi. O zaman hızlı biter herhalde bu. Bir turdan bin iki yüz verdiğini söylüyorlar. Bitirip geliyorum. Bitirip geliyorum tabii. Bu arada yoldan geçerken mapleri de görürüm. Mapler harika bu arada. Ben beğendim. Geldik. Şimdi teslim ediyorum. Bakalım ne olacak. Çimento teslim. iki bin dolar. Ay, bayağı iyiymiş. Çimento mesleği şu an bence en iyi mesleklerden biri olmalı. Tırcılık mesleği var ama şu an araçlar ayarlanmadı. O da ayarlansa bayağı iyi olacak. Neyse, bugünkü video da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.